Son kez soruyorum. Gelmiyor musun?
Hayır.
Ben hayatımda bu kadar huysuz, bu kadar inatçı bir kız görmedim.
Gideceğin yere bırakayım. Sana diyorum güzelim. Buraları tenha olur bak.
Bas git. Gece gece başımızı belaya sokma. Aslı, bin sen de şu arabaya.
Ne demişler? Denize düşen yılana sarılır.
Ya sen neden benden bu kadar nefret ediyorsun?
Sana karşı bir duygu besleyeceğimi düşünüp neden kendini bu kadar önemsiyorsun ki?
Ya tamam tamam. Senin ağız dalaşına girmem. Haddimi bilirim ben.
Tamam, aferin.